Şimdi ben bu C C simgesini kaldırıp arabayı hileyle değil de kendi emeklerimle bir bir toplayıp kazandığımı söylesem e ne olacak ki sanki, kim inan. Hepinize merhaba dostlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görüyorsunuz Hummer H bir askeri aracıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar bu araba sadece hileyle ve kutuları toplayarak veriliyor. Ama sanırım artık kutuları toplayarak da alamıyorsunuz diye biliyorum arkadaşlar. Çünkü birkaç YouTuber toplayarak alamadı arkadaşlar biliyorsunuz. Ve videolarını çekemediler. Baktım ki arkadaşlar YouTube'un yüzde doksanı hatta yüzde doksan beşi bu arabayla video çekmemiş kardeşim. Ama ben çekeceğim. Arkadaşlar şu an Game Guard'dan indirdim görüyorsunuz. Tabii ki de bunun indirme videosu gelmeyecek. Sakın ama sakın ısrar etmeyin arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Sizler için arkadaşlar bu arabayı aldım. Size bu arabayı test edeceğiz. Çoğu kişi test edememiş etmemiş ama biz sizlere test edeceğiz arkadaşlar. İsterseniz o zaman modifiyesine geçebiliriz. Zaten pek bir modifiyesi yok arkadaşlar. Hemen bir renk atalım. Şöyle yeşilimsi bir şey olur bu araba biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arabaya yeşil yakışır. Bir tane de önceden bir jant seçmiştim. Nerede? Bu değil. Tabii ben oynamadan önce, videoyu başlatmadan önce aa bu. Bunu da alalım. Yani başka bir şey yok arkadaşlar. Görürsünüz böyle sade bir araba. Rengi de bayağı güzel oldu bu arada. Yani olması gereken rengi bu arkadaşlar. Şimdi isterseniz arkadaşlar testimize geçebiliriz. Bu arada arabayı bin altı yüz doksan beş C P yaptım var ya. Cillop kardeşim cillop. O zaman şimdi hız testimize değil de arabayı test edeceğiz işte kardeşim. Bakma ya, yoluna bak kardeşim. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere odamıza girmiş bulunmaktayız. H bir askeri aracımız ile yeşilin en güzel tonu ile arkadaşlar. Buna bir drift ayarı çekerim de arkadaşlar. Kimse de, de kimse de olmadığı için çekmeye hiç gerek yok. Ama bir sıkıntısı var arabanın arkadaşlar. Arabanın tabii ki bug'ları düzeltilmemiş. Mesela şöyle araba görüyorsunuz yerden neredeyse bir lastik yukarıda arkadaşlar görüyorsunuz. Ama kaldırımlardan geçem. Aa geç, geçti lan. Oğlum az önce geçemiyordu bu. Oğlum, videoda yapma lan şöyle şeyler. Şimdi arkadaşlar. Ya oğlum yine geçti. Normalde bu çarpıyor hızlı gidince. Yok. Neyse arkadaşlar boş verin orasını, burasını rezil ettik kendimizi. Arabayı ufak bir inceleyelim isterseniz arkadaşlar. Uzun mu uzun bir bu çubuğu var arkadaşlar arabanın. Üstünde çıkış ve giriş, yani kaçıyorsun herhalde oradan arkadaşlar. Öyle bir şeyler var. Ondan sonra şöyle farlarımızı yaktığımızda üstteki ledler de yanıyor. O çok güzel olmuş. Mesela şöyle görüyorsunuz. Ledler çok güzel olmuş. Kendi araba, arabanın kendi ledleri bunlar. Body kit yok arabanın. Şöyle önün egzoz boruları herhalde bunlar. Ama arkada da egzoz boruları var. Şöyle görüyorsunuz küçük. Şu arkalar açılıyor mu hiç denemedim. Bir dakika şöyle bir arabanın dibine falan gideyim. Arabanın bug'ları hiç yok mesela. İçinden geçme özelliği de var arkadaşlar. <laughs> Arabanın içinden de geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Öyle mükemmel bir araba yapmışlar. Arabanın içine gelecek olursak.
Evet, arabanın içini yüklememişiz. Neyse arkadaşlar, çok önemli değil arabanın içine. Ufak bir test yapalım isterseniz, arabayı sürelim. Araba aslında güzel ama almak neden bu kadar bilmiyorum. Yani çok değer verilebilecek bir araba değil. O kadar da uğraşmaya değmez bu araba için arkadaşlar. Şimdi sizlere göstermek için bunu aldım. Şimdi ufak bir testimize başlayalım. Ufak da bir konuşayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yeşil kutuları toplayarak bu arabayı alabiliyorsunuz siz de. Ama son zamanlarda yeşil kutuları toplayanlara vermediğini gördüm ve vermediğini duydum arkadaşlar. Çoğu kişi de alamamış bu arabayı. O nedenle ben bu şekilde arabayı aldım. Yani Game Guardian kullanarak arabayı aldım arkadaşlar. Oğlum Game Guardian nerede lan? Gitmiş lan. Yok arkadaşlar, ben Game Guardian'la almadım. Kutu toplayarak aldım tabii ki de arabayı. Biliyorsunuz ben, bizde yalan olmaz arkadaşlar. <laughs> Yani araba iyiydi arkadaşlar. O kadar kutu toplayıp o kadar emek verip bu arabayı almak deli işi biliyorsunuz arkadaşlar. Değmez. Hiç uğraşmaya gerek yok. Hatta verip vermeyeceği de belli değil araba. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu kadar basit bir araba. Şurada benzin bidon, benzin deliği baya güzel yapmışlar lan. Bu arabalarda bu kadar detaylı değil. Buna da bir drift ayarı çekerim çekmesine de arkadaşlar. Çoğu kişi olmadığı için video izlenmeyecek. O nedenle hiç çekmeye gerek yok. Arkadaşlar şu an araba dört yüze yakın devir vuruyor. Daha vuramadı dört yüze. E, Allah kerim ananı avradını. Lan dönsene. He. Arkadaşlar gördünüz, böyle normal bir araba, o kadar da tekrardan söylediğim gibi abartılacak bir araba değil. Eğer atabiliyor olsaydım size atardım. G G ile aldığım için belki atılmıyordur arkadaşlar, onu bilmiyorum. Hatta bununla hiç online girme. Oğlum araba dans ediyor lan, dur lan kendine gel lan. Lan kendine gel lan. Heh tamam. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım merakınızı gidermişimdir. Çünkü bu arabayla video çeken pek görmedim. Onu diyeyim size arkadaşlar. beş bin liraya mı sadece dolduruyoruz bu arabanın benzinini? Ulan ben Tofaş'a bile beş bin liraya dolduruyorum. Gerçi Tofaş kullanmıyorum da lafın gelişi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arabayla daha aptırık kuptırık videolar gelmesini istiyorsanız, fantazili videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. Kaç kere söyledim bilmiyorum ama tekrardan teşekkür ediyorum. Ananı avradını. Topaça döndü lan araba. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler dilerim. Pardon. İyi günler dilerim arkadaşlar.